Annem doktorla konuşuyor.
Anne, iyi mi baban?
İyi yavrum iyi. Kurtuldu kurtuldu. Normal odaya alacaklar.
Nasıl yani? Felç melç de kalmayacak yani ha?
Yok yok, sapasağlam olacak baban. Sus be kadın, bir sus Şengül diye başıma ekşiyecek yine.
Çok şükür.
<laughs> Oğlum dur, kemiklerimi kıracağım. <laughs> Anladık, güçlü kuvvetlisin. <laughs> Oh, kurban olurum ben size. Kurban olurum.
Al ablam. Abi sen de ye.
Benim canım istemiyor. Sağ ol usta.
Asiye, <laughs> babam kurtuldu.
Amcam çıktı mı yoğun bakımdan?
Evet.
Felç melç yok yani.
<laughs> Yok abi.
Gördünüz mü peki, konuştu mu?
Yok, daha konuşamadık. Odaya alınacak, o zaman göreceğiz.
Sen de mi sevindin kız?
Evet, çok özledim amcam. Aynı böyle sımsıkı sarılacağım ona.
Ya ben çok mutluyum ya. İçim içime sığmıyor. Asiye buz gibi senin ellerin. Siz kaç saattir dışarıdasınız? Tamam hadi geçin eve. Ben haber veririm odaya geçince babam.
Bekleyelim ya. Biz sonra gideriz.
Ömer'im içeride bekleyin bari.
Olcan, biz çok kalabalığız şimdi. Sen bizi düşünme abiciğim.
Annem sizi görür de laf eder diye girmiyorsunuz tabii içeri. Vallahi ben de güvenemiyorum. Haklısınız, ne diyeyim. Babamı bir görse aslında siniri geçer.
Amcam iyi olsun da vallahi gerisinin hiçbir önemi yok.
Tamam Kadir abicim. Kolonya ıslak mendil almaya gidiyoruz. Size bir şey lazım mı?
Yok sağ ol, sen işine bak.
Tamam, görüşürüz.
Gelelim şimdi ikinci önemli mevzumuza. 2 gündür idare ettik de. Şimdi ne yapacağız abi?
Kafeden kalan paramı alırım. Ucuz bir pansiyon buluruz. Bir sürede orada idare ederiz diye düşündüm.
Ayrılacağım mı kafeden?
Belki tutuklamışlar oğlum. Şikayetçi olduk çocuktan. Beni orada barındırmazlar. Kovarlar diye düşünüyorum. Siz de okula alacaklarını sanmıyorum yani.
Eski okulumuza döneriz biz de. Ne yaparlarsa yapsınlar.
Abi hemen iş bulamazsın ki. Biz de bulamayız. Hadi senin kafeden aldığın parayla bir pansiyona sığındık. Karnımızı neyle doyuracağız?
Bilmiyorum Asiye.
Mazlum'dan borç alırım. Ya yaparım bir şey bilmiyorum ya. Kafam allak bullak zaten köşeye sıkışmışım.
Gidelim buradan. İstanbul'dan gidelim.
Nereye gideceğiz Asiye?
Adıyaman'a, dayıma. Orada bir şekilde iş buluruz. Küçük yer, az kazansak da olur. Sonra bir ev bakarız. Kaydımızı oradaki bir liseye alırız.
Abim iş bulacağım diyor Asiye. E ben de çalışırım. Berk Sübbesi arabamızı dağıtmadan önce bizim hayalimiz vardı, hayalimiz. Para kazanacaktık, evimize çıkacaktık. Bu hayalleri şimdi burada mı bırakalım?
Ömer başımızda anamız babamız yokken hayal bile kurmamıza izin vermiyorlar, görmüyor musun? Abi ben sana da bir şey söylemiyorum. Sen elinden geleni yapıyorsun ama olmuyor işte. Bak çalıştık, çabaladık ama olmadı. Ya ben en çok neyi anlamıyorum biliyor musunuz? Ya biz dördümüz şu banka sığdık değil mi? Şu kocaman dünyada şu kadar yer kaplıyoruz ya. Ama bunu bile bize çok görüyorlar. Abim pansiyonda idare edemeyiz. Ya hemen iş bulamazsan? Ben bir tek kendim için de endişelenmiyorum ki.
Gidelim buradan ya. Hatta hiç beklemeyelim. Hemen gidelim. Amcam da iyileşiyor zaten. Okula gideriz, paramızı alırız. Oradan da hemen otogara gideriz.
Dayım da bizi istemezse orada da mı sokakta kalacağız?
Bir tanem sen niye şimdi bunun için endişeleniyorsun ki? Annemizi babamızı kaybettiğimizde dayım çocukları alırım demedi mi? Tamam yani. Arayıp müsait mi diye bir sorarım. Yani bizi istiyor mu diye. Hadi ya. Toparlanın. Okula gidelim. Oradan da otogara gideriz.
Abi böyle gitmeyelim. Şu halimize bak.
Tamam oğlum. Toparlanın. Ben de işlerimi halledeyim. Okulda buluşuruz. Al şunu da.
Ha abla. Çok çok şükür kurtuldu evet. Yani bir hastaneye gelmedin bile. Ha, biz geç kaldık haber vermekte. Anladım, anladım. Yine biz suçluyuz. Peki abla, peki tamam, tamam. Tamam abla, tamam, tamam. Oldu, oldu. Hadi, hadi iyi günler.
Rahatsız olma, rahatsız olma. Otur lütfen.
Çok geçmiş olsun.
Sağ ol.
Nasıl? Orhan'ın durumu?
İyi.
Yani iyi derken?
İç kanama geçirdi ama atlattı çok şükür. Bir araz kalmayacak.
Şükür ama çok şükür.
Merak ettiniz de geldiniz herhalde.
Tabii, tabii merak ettim. Çünkü Orhan da bizim hem bir çalışanımız hem bir kardeşimiz. Hem de şimdi bu olaya karışan çocuğun babası benim çok yakın arkadaşım. Pek çok işte de iş ortağım. O yüzden Şengül Hanım, ben lafı çok fazla uzatmayayım. Madem Orhan da tehlikeye atlattı, hiç ağzımızın tadı kaçmasın. Siz bu şikayeti geri alın, olur mu?
Akif Bey, ben çapımı biliyorum. Yani şikayetçi olursam kocam işini kaybeder, çocuklarım okuldan atılır, değil mi?
Seninle dürüst konuşacağım. Bu çocuğun babası çok güçlü bir adam. Kıramayacağım bir adam. Eğer sen şikayetini geri almazsan bu dediklerinin hepsi olur Şengül
Anladım. Bizden yana bir sıkıntı olmaz ama çocuklar şikayet etmişler.
Hanım. Onu biliyorum. Zaten nezaretteymiş çocuk da. Onu nasıl yapalım? Onu şöyle yapalım. Sen Kadir'le konuş. Şikayetlerini geri alsınlar. Ben de onlara yüklü bir miktar para vereyim. Onu o şekil halledelim. Hı?
Yok.
Hı?
Olmaz.
Hı?
Kadir öyle para mara kabul etmez. Ama bak bunun bir kardeşi var ya, Ömer.
Hı.
Para konusunda biraz daha akıllıdır. Yani öyle onur gurur falan pek mesele yapmaz. Benim tavsiyem onunla konuş ama yine de dikkatli konuş. Bunlar fevri çocuklar.
Ömer diyorsun. İyi. Tamam, Ömer'le konuşayım ama nerede bulurum ben Ömer'i?
Bilmem. Hani bir kavga ettik. Onlar da hani çıktılar gittiler.
Tamam, nasıl yapacağız o zaman?
Akif Bey'in ne işi var burada?
Ne bileyim.
Ben bir haber alırsam çocuklardan seni haberdar ederim.
Hay yaşa, tamam. Tamam öyle yapalım o zaman Şengül Hanım ama elini biraz çabuk tut. Hadi o zaman tekrar geçmiş olsun.
Emredersin.
Akif Bey niye gelmiş?
Ne bileyim geçmiş olsun demeye gelmiştir herhalde.
İlginç. Yani hiç öyle iyi bir adam değildi ki bu.
Ay ne bileyim kızım saksı mı düştü kafasından ne olduysa adam. Aldın oğlum sen kolonya eline dök diye mi aldırdım ben sana Olcan? Ha? Kapağını ver.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.